Nerede kaldı
Evet, yer kapmaya gidiyoruz. <laughs> Düğün yemeğinde yer kapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, bugün Alpay eğitmenle birlikte olacaksınız. Uzun yıllardır sörf yapan ve bunun eğitimini veren bir beyefendi ve yaşça da büyük. Bu konuda bence iyi bir eğitmen bulduğumu düşünüyorum ve kafa dengi biri olduğunu düşünüyorum. Oraya gittiğinizde seçenekler olacak. Kim ne yapmak istiyorsa, neyi öğrenmek istiyorsa ve Ela senin için çift, eğer şu da olsun bu da olsun noktasında soracağım. Hocam daha önce spor branşı, yani sporlarıyla çok fazlasıyla içli dışlı olan çocuklarımız var. Onlar ne istediklerini direkt bana yazdılar ama onun dışında sizde birçok spor branşı olduğu için bir siz bahsederseniz onlar bir seçsin hangisi neye uygun. İlk defa yapmalarını, sizin öğrenmelerini çok isterim.
Siz bizi niye kurtarmak yerine video çektiniz?
Aynen abi ya, bu ne?
Bir saniye geliyorum.
Kurtarın.
Oğlum herkes kendi kendini kurtarıyor burada. Bilmiyor musunuz?
Biz burada acı çekiyoruz siz. National Geographic gibi video yapıyorsunuz ya.
Bak mesela belgesellerde de öyle. Hayvanlar birbirine yiyor.
Hop, Allah pardon, bu saçmaladı. Bir daha. Hadi. Sonuncu falan değil. Kronometrem. Aa, düdüğüm nerede? Islık öttürürüm. Hadi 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 Ela. Kaan Hoca yürümeye başladı. Koş. Oğlum şuna geçilirsen var ya çok pis goy goy yaparım. Ha? Söyle bakayım.
Kaç set?
Hangisini yapalım kanka?
Kaç set?
Tek set. Ne kadar insaflıyım değil mi?
Çok insaflısınız.
Beni seviyor musun? Hı hı. Biz üçümüz yürüyoruz. Hoca tempoyu veriyor. Çok agresif bir tempo olmayacak. Zaten sen koşuyorsun. Sen zaten koşuyorsun. Senin de koşuşunu gördüm. Gidebileceğin bir tempo, tamam mı?
Nasıl gideceğim mi? Hiç koşamıyorum.
İki gideceksin, iki geleceksin. Ona göre bir tempo verecek. Pace olarak 7-7,5 pace olacak. Yani nasıl diyeyim, koşu bandında böyle 8.0 falan hızında koşuyor olacaksın, tamam mı?
Aa.
Ufak bir ısınalım mı? Bir vücutlar açılsın.
Kanka ben bir arada koşu bandında 14 koşuyordum.
Ha? Şu arabaya tutunarak şu bacakları bir ısıtalım.
Anını belledim sonra. Bak bu arabada hep beraber ısınabiliriz.
Evet. Tut. Isıtalım bacakları.
Hepimiz sığarız buraya.
Gel hayatım.
Gel.
Miray ya. Paşacığım çok yorgun olduğun için 4 kilometre koşup geldim.
Oh, pardon. O şu an bıraksa da çıkamaz zaten.
Kendi çıkıyor o kapıdan.
Arkadan dönüyor. Hop hop yarın sonra. Evet. Aferin. Herkese günaydın. Bugün kampımızın 4. günü. Çocuklarımız bugün tırmanış yapacaklar. Kaya tırmanışına gidiyoruz. Şu müziğimizi bir kapatalım. Datça'da Climber diye mi okunuyordu lan? <laughs> Datça'da kaya tırmanışı dendiğinde Onur ve Yeşim Hoca çifti. Bu konunun en uzmanı ve en eğitimlisi. O yüzden çocuklarımız bugün onlara emanet olacak. Şimdi arkada servisteler. Biz binek araçtayız. Herhangi birine bir problem olduğunda hızlı bir şekilde binek aracımızla onları en yakın sağlık kurum ve kuruluşuna gösterebilmek için, onları yetiştirebilmek için. Onlar arkada Renan ve Miray hocalarıyla birlikte güvenli bir şekilde geliyorlar. Bugün sabahtan tırmanışları var. Akşam üzeri bir yüzme ve kuvvet antrenmanlarıyla bugün bitecek. Yarın ne var? Yarın uyanacağız, koşacağız. Kuvvet antrenmanından sonra köy yemeği yemeye gideceğiz köye. Sonrasında da akşam yüzüp antrenman yaptıktan sonra köy düğününe gidiyoruz. Peki cumartesi günü ne var? Gün batımında Kinidos'ta bir kadeh şarap eşliğinde kampımızın son gününü kutluyor olacağız. Tabii ki de sabahtan çift antrenman, akşam antrenman ve Kinidos'un büyüleyici fenerine çıkıp orada bir gün batımıyla sonlandıracağız. Pazar günü hiçbir şey yok mu zannettiniz? Tabii ki de var. Pazar günü son antrenmanlarını yapacaklar ve artık çıkış olacak. Şöyle ki 14-16 yaş grubu Yaptığımız bu etkinlik egzersiz adı altında gözükse de aslında çocuklarımıza kendi irade güçlerini doğru kullanabilmelerini, kendi özgüvenlerini bulabilmelerini, kendi bakım ve ihtiyaçlarını kendilerinin yapabilir hale gelmelerini sağlayabilecekleri bir farkındalıklı bir 6 gece 7 gün geçirme eviydi. Birçok ülke ve şehirden çocuklar geldi. Fransa, Barcelona, Dubai ve hepsi burada ilk defa tanışıyorken şu anda bir kardeşler. Bunu ben gözlerinden görebiliyorum. Sabah kalkıyoruz, antrenmanımızı yapıp bir masa etrafında birlikte yemeklerimizi yiyoruz ve bu bizim için gerçekten önemli. Saatlerine baki kalmaları, birlikte bir disiplin içerisinde bunu en doğru şekliyle yapabilme çabaları gerçekten takdire şayan. Yetişkin bir birey, yetişkin bir adam ve beyefendi olduklarında kişilere, kurumlara, yaptıkları işlere hem tutkuyla hem de saygı ve sevgiyle devam edebileceklerinin tohumlarını aslında bu yaşta atıyoruz. O yüzden çocuklarınızın bu yaş grubuna geldiğinde ve öncesinde egzersiz yapmalarını çok önemsiyorum aslında. Ve hayatım boyunca eğitmen olarak kalarak aslında çocukların arkasında rüzgar olmaya devam etmeye devam edeceğim diyorum.
Şimdi yukarı çıktığınız zaman, istasyona vardığınızda, tamam, rota bitmiş oluyor. İstasyona vardığınız zaman ipe oturuyorsunuz. İpe oturuyorsunuz, o demek ne demek? Yani artık ellerinizle falan kayayı tutmayı bırakıyorsunuz. Şöyle ağırlığınızı geriye doğru yaslanıp ipe veriyorsunuz. Sinan, rahat mısın?
Ben rahatım, rahatım.
Tamam, korkma, bir şey yapacağım şimdi.
Çok iyi gidiyorsun. Sola geç biraz. Bekle. Ha, bu taraf çok zor. İniyor musun?
Değil değil, hayır, sakin. Bak o yarığı kullandığın anda yukarı çıkıyorsun, set, olay bitti.
Yani birazcık sağa geç.
Tek hamle.
Evet. Yani birazcık daha hızlı indiriyorum, alış diye.
Önemli olan o problemi çözmek zaten burada.
Ondan.
Sakince. Sinan bitirdin, tebrikler.
Sinan tebrikler.
Oo abim. Yağız.
Dip inmeyenleri saymıyorum, hakemim. Tamam mı?
3, 2, 1, çek! Bir saniye, bir daha yapabilir miyiz? Keçiler.